Ezogelin pilavımız pişti. Yanında soğan, yoğurt, hoşaf, yufka ekmeği ve turşuyla servis edebilirsiniz. Orta yemeği muhabbettir, berekettir, lezzettir, gelenektir. Ezogelin pilavı için malzemeler: bir yemek kaşığı tereyağı, bir çay bardağı tel şehriye, bir çay bardağı pirinç, bir su bardağı bulgur, tuz, yeşil ve kırmızı biber, bir domates ve arzuya göre en son eklemek için sarımsak. Tereyağı, tel şehriye, biberler güzelce kavruldu. Üzerine yıkayıp süzdüğümüz pirinç ve bulguru ekledik. En son iki ölçü kadar suyunu, tuz ve karabiberini ilave edip kısık ateşte pişireceğiz. Domates ve tuzunu da ilave ettik. Biraz karıştırdıktan sonra arzuya göre istediğiniz acı biber, pul biber miktarında ayarlayabilirsiniz. İki ölçü su ilave etmeyi unutmayalım. Suyunu çekti. İki diş sarımsağımızı ilave ettik. Şöyle bir karıştırıp dinlenmeye bırakalım.